Bugün 3 yıldır yaşadığım öğrenci evindeki odamı yenilemeye başlıyorum. Birkaç tane kargom geldi. Hepsinin gelmesini bekleyemedim vallahi, çünkü size göstermek için ve fikirlerinizi almak için yerimde duramıyorum resmen. Bugün odamdaki 3 tane önemli parçayı komple değiştiriyorum.
Odamdaki en eski şeylerden biri bu. Önce bir bu eski şeyi kaldırıp atıyoruz ve yerine metal çok şık duran bir pano asıyoruz. Böyle bir zımbırtı çıktı içinden, onu da oraya astıktan sonra yeşil yapay yapraklardan almıştım. Onları süslüyorum ama süslemek çok zordu bu arada. Takması zordu ama sonuç çok güzel oldu. Ben bayıldım. Bu şekilde asıyorum ve böyle gözüküyor. Daha sonrasında ben bu yorganımı çok seviyorum ama üzeri hep yanık izleriyle dolu olduğu için değiştiriyoruz. Bu şekilde beyazlı siyahlı kareli bir tane yatak örtüsü aldım. Hemen yıkayıp serdim ve gerçekten de odamın havasını değiştirdi. Ve sıra aynamı değiştirmeye geldi. Eski aynamı ihtiyacı olan öğrenci bir arkadaşa vereceğim için ayırıyorum. Yeni aynamın güzelliğine bakın. Beklediğimden daha büyük ve daha parlak, renkleri çok canlıydı ve bu arada büyük. Belki videoda küçük çıkıyordur ama büyük yani. Odanın genel hali en son bu şekilde. Değiştirdiğim şeyleri şöyle size genelden bir çekmek istedim. Daha bir sürü şey aldım. Kargolar geldikçe bu şekilde sizinle paylaşacağım zaten. Eğer aklınıza gelen şunu da satın almalısın, odana bunu koy ya da bunu değiştir dediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda yazın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.